Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Vadiye yasaları getirme zamanı. O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak. Parlayan yıldız yanınızda olduğu sürece yolunuz her daim aydın olur. Atışım her zaman hedefini bulur. Annem bu şehir için canını feda etti. Ve ben onun bu fedakarlığını boşa çıkarmayacağım. Bilimin gücüyle Eruditio herkese daha parlak bir gelecek yaratacak. İşte şimdi korkmalılar. Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
İlk kan. Takım arkadaşın katledildi.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak. Ye kafana! Hedefe kilitlenildi.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kio! Ha! Ha! Hey sen! Olduğun yerde kal. Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Bir düşmanı katlettin.
<laughs> Daha yeni ısınıyorum. O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben o eski ben değilim artık.
Takım arkadaşın katledildi.
Daha güçlüyüm ve bunun farkındayım. Kio!
Bir düşmanı katlettin. Saldır!
Hiç Eruditio'da eğitim almayı düşünmüş müydün?
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Düşman katledildi.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder. Hedefe kilitlenildi. O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
İnfaz edildi.
Atış serbest. <laughs> Sakın beni hafife alayım falan deme. Dedem burada olsaydı bana kesin fırça kayardı.
Takımın bir kule yıktı.
Çalışmaya devam et.
Düşman katledildi.
Kim bilir belki günün birinde benim kadar harika olursun.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Ye kafana.
Takım arkadaşın katledildi.
Asla geri adım atmayacağım.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ye kafana.
Düşman katledildi. Seri katil.
<laughs> Bu fazla kolay oldu. Kahraman olmanın birden fazla yolu var ve sen kendi yolunu bulabilirsin.
Takımın bir kule yıktı.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder. Sahne ayrılsın.
Kana susamış. Kuleniz yıkıldı.
Cidden Eruditio'ya bulaşabileceğini mi sandın sen?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Atışın her zaman hedefini bulur.
Takımın bir kule yıktı.
Vazgeçmediğin sürece sen de imkansızı başarabilirsin.
Düşman katledildi.
Atış serbest.
Ezip geçti. Düşman katledildi.
<laughs> Bu fazla kolay oldu.
Takım arkadaşın katledildi.
İşte şimdi korkmadılar.
Takımın bir kule yıktı.
Seni adalete bizzat ben teslim edeceğim.
Düşman katledildi.
Bilimin gücüyle Eruditio herkese daha parlak bir gelecek yaratacak.
Rakipsiz.
Sahne parlasın. O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Seri katil.
Parlayan yıldız yanınızda olduğu sürece yolunuz her daim aydın olur.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış. Takımın kaplumbağayı katletti.
Ha!
Saldır.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Düşman katledildi. Durdurulamıyor. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Efsanevi.
Atış serbest.
2'de 2.
<laughs> Bu fazla kolay oldu.
3'te 3.
<laughs> Bu şey Eruditio yapımı mı yoksa? O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Ezip geçti. 2'de 2.
Ha! Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Efsanevi. Takımın bir kule yıktı.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Efsanevi. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Efsanevi.
Hedefe kilitlenildi.
Efsanevi.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Seri katil buraya kadar.
Tek kafana!
Efsanevi.
Sahne
Efsanevi. Takımın bir kule buraya kadar.
Ye kafana!
Düşman katledildi.
İşte şimdi korkmalılar. Ye kafana!
Efsanevi.
Cidden erotizmle bulaşabileceğini mi sandın sen?
2'de 2. Seri katil.
Hedefe kilitlenildi.
3'te 3.
Ha! Çiyo! Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Düşman katledildi. Zafer.